Yerin üstünden çatı hizasından diye böyle sürekli böyle hani hep böyle bir tırmık da değil. Gagayı sanki böyle bir yere sürtüyormuş gibi. Hep bu ses geliyor. Ya da Klaf, evet ya Klaf gizlice girdi yaşıyordu amına koyayım 2 aydır bilmiyoruz. Akbaba yok lan. <laughs> Akbaba giriyor, ne işi var Akbaba'nın? Klaf ortalıkta da yok ki, interneti falan da yok, hiçbir şey yok. Hayatta kalmaya çalışıyor olabilir orada. Eğer böyle kötüye yorarsan korku salabilir bir durum aslında yani. Düşündüğünde gece böyle 3 gibi falan başlıyor. Sabah 5'e kadar falan. Kurçuk kurçuk kurçuk. Bir şeyler dönüyor yukarıda ama yumruk atıyorum, vuruyorum, bağırıyorum. Hiç. Asla o ritim bozulmuyor abi. Kedi değildir. Kamera koyacağım da kamera koyacak yer yok. Yani daha doğrusu kameranın kablosunun geçeceği bir yer yok. Wireless kamera bulmak lazım. Kablosu olmayan bir kamera koymak lazım. Karga olabilir. Çok fazla karga var. Polis çağır diyor. <laughs> Selamun aleyküm. Ya çatımda garip garip hareketler. Bakalım videolarda neler varmış. Çaycı yine bir çalışma yapmış. 3 tane video yollamış arkadaşlar. <laughs> Ya canım benim ya. Gördükçe yolluyor. Ben bir de laf söylüyorum. Şaka yapıyorum çaycı burada. Alınma. Çaycı bayağı çalışmış. Lazım olursa üst tarafta da attım taze videolar var demiş. Pardon. Hemen yalnız insanların kullandığı eşyaları dedik sevgililer günü. Arkadaşlar burada gördüğüm kadar tampta şişme bebek var. Ve şişme bebek benim bildiğim kadarıyla ban sebebi. Şişme bebek yokmuş ya.